1 Temmuz 16 Ağustos tarihleri arasında ilimiz genelinde yaz Kur'an kurslarımız devam ediyor. Bugün dini bilgiler yarışması yapmak üzere öğrencilerimiz sınava katılıyor. Hacı Hikmet Kiler Vakfı tarafından ödüller verilecek. 7-12 yaş kategorisinde katılanlar 74 kişi, 13-22 yaşları arasında katılanlar da 71 kişi. Toplam 145 öğrencimiz bu dini bilgiler yarışmasına katılıyor. İnşallah çok güzel bilgiler öğrenildi. Hem Kur'an-ı Kerim, hem Siyer-i Nebi, hem ahlak, hem dini, temel dini bilgiler bu kurs döneminde verildi. Bütün hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu güzellikler öğrenildikten sonra, dinimizin bu güzellikleri öğrendikten sonra da milletimize, memleketimize, alem-i İslam'a çok güzel, çok büyük nesiller yetişecek. Cenab-ı Allah hocalarımızdan razı olsun. Hacı Hikmet Kiler Vakfı tarafından da ödül verilecek. Vakfımıza da çok teşekkür ederiz. Öğrencilerimize başarılar dileriz.